Öncelikle hepinize canlarım selamun aleyküm diyerek videoma başlamak istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki hepiniz takip edenler bilir. İneklerimizi sağım yapmak için sistem yapmıştır, yapmıştık. Ama benim telefonum bitti, düştüğüm için bozuldu. Hem paylaşım yapamadık hem de sağım sisteminde sıkıntı olduğunu sizlerle paylaşamadık. Hemen hemen bir aydır sağım sistemimizde sıkıntı var. Yani bunu da sizle paylaşmamın nedeni belki sizlerin de bir gün başına gelirse bizim gibi duruma düşmemeniz için anlatmak zorunda hissettim kendimi. Dün ustalağımız geldi. Ee, makinemiz içinde su bırakıyordu. Bazen süt bırakıyordu. Ama biz tekrar tekrar çalıştırarak hava pompasının yüküyle birlikte bazen sütü alıyorduk zoruyla, bazen de suyu çıkartıyorduk zoruyla. Sağımı kolaydı ama suyunu, sütünü boşaltması biraz zorluk veriyordu bize. Dün ustalarımız sağ olsun geldiler. Bir aydır neden gelemedi? Ustamız ameliyat olmuş. O yüzden gelemedi. E biz de biraz sabrettik. E, dün de geldiler. Telefonum da benim dört beş gündür biliyorsunuz paylaşımlarımı yapıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, binamız bizim e, tarlamız yani ineklere yaptığımız e, damımızın olduğu yer şöyle meyilli baş aşağı gibi yapılmış. Baş aşağı olduğu için duvar ustamız bizim damımızın duvarını yani yapılışını yaparken e, gönyesiz yapmış yani. Böyle e, duvarını yani seviyelememiş. Terazi koymamış. Koymadığı için de sağım sistemi yapan kardeşlerimiz de onu tabii öyle olduğunu bilmediği için sağım sistemimizi onu çatıya göre koydular. Peki koydular, ne oldu? Terazisiz olduğu için süt, e, süt tanka geleceğine öbür tarafa gitti. Yamaç olan tarafa. Dün artık sağım sistemimizi söküp gideceklerdi. Ee, bir anda benim aklıma geldi. Dedim ki bizim e, su oluğunu bu tarafa koymuşlardı ama su bu tarafa geliyor deyince ustalarımız da dediler ha bundan oldu. O yüzden tekrar e, boruları yukarı kaldırıp e, tanka doğru meyil verdiler. Sıkıntıyı şu anda giderdik. Çok şükür elhamdülillah. Yani sizler de böyle bir sistem kurduracağınız zaman çatıya değil kurarken sisteminize dikkatli olun. Şimdi çok şükür e, rahatız yani. Normalde yani ineklerimizin sağımı da geç oluyordu. E, Uzun videomu da Semih ablam çekiyor. Fazla da uzun olmasını istemiyorum. Sizleri de sıkmak da istemiyorum. Ama böyle bir sıkıntı yaşadığımızda sizlerle paylaşmak istedim. Yani şu anda dört dakikada rahat bir şekilde üçer üçer takıyoruz. İneklerimizi rahat bir şekilde savuyoruz. Suyumuzu da sütümüzü de rahatça alıyoruz. Ee, bundan sonra tabii ki gene çekimlerimizde de paylaşımlarımızı yaparız. Telefonumuzda bir sıkıntı olmazsa. Yani abone olmayanları abone olmanızı beğenirseniz yani kanalımı beklerim yani. Ee, bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.